Merhabalar sevgili Boğa Burcu, Boğa ve yükselen Boğalar, Ekim iki bin yirmi bir falınıza bakacağım. Ekim ayında bakalım sevgili Boğaları neler bekliyor. Sizleri bekletmeden hemen falımıza geçelim. Şimdiden teşekkür ediyorum ama yorum ve beğenileriniz için, burada olduğunuz için sağ olun. Çok hareketli, çok hareketli bir ay sevgili Boğalar. Çok iletişim, özellikle iletişim yönünde çok hareketli olacaksınız. Ya bir sürü insanla, uzaktakiyle, yakındakiyle, herkesle görüşmeniz olacak. Yani artık telefon trafiği, belki gitgeller, bilmiyorum. Yani uzun zaman görüşmediğiniz insanla da görüşeceksiniz. Her gün görüştüğünüz insanla da daha böyle diyaloğunuzu derinleştireceksiniz. Yani artık bilemiyorum belli bir konuda mı, hani belli bir konu olur da böyle herkese danışırsın bunu. Bu tarz bir şey mi, yoksa genel olarak bir böyle hani e, sosyal yönünüz mü kuvvetleniyor bilmiyorum ama bir sürü insanla görüşmeniz olacak. Bir kısmetin sırtına binmiş genç bir erkek var, geliyor, e, size geliyor. Ya bu kısmeti sizinle paylaşmak istiyor. Maddi bir kısmeti e, canlarım benim, siz de faydalanın istiyor. E, şey olabilir bu, kendisi böyle bir e, düzenine kurup maddi anlamda bir e, belki statü elde edip bu statünün e, getirdiği şeyleri sizin için de hani e, size de bundan bir e, fayda sağlamanız için, bir konum edinmeniz için uğraşıyor olabilir. Genç bir erkek var, yani bir e, büyük bir balığın sırtına, bir kısmetin sırtına binmiş, size doğru geliyor ki hani sizi de o balığın sırtına sudan çeksin, yani siz de o balığın e, sırtına binin, böyle bir çabası var. E, belki hani kendisi bir iş yerine girip mesela sizi de oraya aldırmaya çalışan e, bir tanıdığınız olabilir. Bu genç erkek e, sizin için bayağı bir emek harcayacak gerçekten, e, maddi anlamda. E, yani yaparsa eğer, nasıl diyeyim, e, bunu başarırsa, sizi de oraya çekerse e, siz de bayağı bir rahatlayacaksınız maddi açıdan. Ailenizde çok e, surat asan, böyle e, size küsmüş olabilir, sizi çok eleştiren olabilir. Bana kalırsa bu ikincisi. Yani yaptığınız ettiğiniz belli şeylerden memnun olmayan, hani yapıyorsun ama ben istemiyorum bunu yapmanı, ben razı değilim der gibi e, küskün küskün oturan birisi var aile içinde görünüyor. Bir büyük, özellikle aile büyüğü, yani yaşça sizden büyük birisi, ablanız abiniz de olabilir büyük, e, veya anne babanız da olabilir, e, ama küskün küskün böyle oturuyor, size tavır almış. Hani böyle yaptığınız şey bir bozulsun da haklı çıksın diye böyle öyle bir bakışı var. Yani e, hani benim inadıma yaptı, şöyle olsun da görsün gününü, böyle bir aksilik çıksın der gibi sürekli gözü üstünüzde. Onun yaydığı o negatif şeyle, bakışla e, gerçekten e, bir hani nasıl diyeyim, bir aksilik yaşayabilirsiniz. O hani sırf ben demiştim bak yapma e, desin diye, yani böyle bir şey bakışlığıyla yoğunlaşıyor üstünüze. O yüzden bu kişinin bakışından uzak durun ya da bir şekilde gönlünü alın. Gönlünü alın yani, e, biraz hani e, O küskünlüğünü en azından böyle telafi ederseniz, yani yoksa onun yüzünden aksilik çıkabilir, yani onun bakışı yüzünden. Canlarım benim, kısmetli bir süreç olacak. Yani Ekim ayı sizin için ayın yarısından itibaren, özellikle ayın onundan sonra e, kısmetli bir ay olacak. Hem böyle iş güç konusunda hem de e, duygusal anlamda da böyle küs olduğunuz biri varsa barışabilirsiniz. E, böyle e, hani askıda kalan bir e, ilişki, sürüncemede kalan bir ilişki varsa böyle net kararlar, hani evlilik kararı vesaire, belki ayrılık kararı, bu da olabilir. Yani kötü giden bir evliliğiniz varsa ve e, hani eşiniz ayrılmak istemiyorsa e, bir şekilde hani bu ilişkilerde de artık böyle e, verimli, kısmetli, istediğiniz yönde artık evrileceği e, bir döneme giriyorsunuz. Yani ay Ay onundan itibaren, onundan sonra böyle ay sonuna doğru işi gücü yoluna koyup, özel hayatı yoluna koyup böyle bir şeyleri artık rayına oturtmaya başlayacaksınız yani. Öyle sıkıntı da çekmeyeceksiniz. Kolayca yapacaksınız bunları canlarım benim. Bir düşünce balonunuz var. Böyle henüz içi boş bir balon çizmişsiniz. Daha böyle içine ne koyacağınızı bilmiyorsunuz. Sanki eline bir resim kağıdı almış. İşte kalemi de tutmuş ama daha ne çizeceği belli değil. Böyle elinde kalem kağıt böyle oturmuş bakıyorsunuz. Bir karar vereceksiniz. Yani kafanızda boş bir tuval gibi bir şey var. Evet, ben bunu dolduracağım. Ama bunu birine inat yapıyorsunuz. Yani biri sizi ya kızdırmış ya biri beklediğiniz bir şeyi yapmamış. Ee, hani birinden göremediğiniz bir şeyi ona inat diyorsunuz ki ben burada bunu kendim yapacağım. Ee, o da görecek, o da görecek, o da çatlayacak, o da pişman olacak. Böyle bir niyetle, ama kendi hayatınız, yani kendi geleceğinizle ilgili bir şeyi sırf başkasına inat. Ee, o yüzden böyle ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Yani bir inat ettim, bir şey yapacağım ama ne yapacağım? Bu tuval elimde. Ee, yanlış bir şey yapmayın. İyi düşünerek yapın. Hani o öfkeyle hareket etmeyin. Tamam, bir şey yapın ama hani bir kere o öfkeyi, nefreti, kızgınlığı bir kenara bırakıp her ne koyacaksanız o balonun içine öylece koyarsanız eğer daha güzel bir şey elde etmiş olursunuz. Ee, sırf başkasına inat, kendi topuğunuza da sıkmamış olursunuz sevgili boğalar. Ee, güzel bir şey olacak bu aslında. Bu kişiye inat edip bir yola girdiğinizde aslında bir şeye vesile olmuş olacak bu. İleride dönüp bakıp yani iyi ki belki ona inat ettim, böyle bir yola girdim ama iyi ki girmişim diyebileceğiniz bir yol olacak eğer doğru karar verirseniz. Dört tane haberiniz geliyor. Aşağı yukarı aynı dönem, yani şöyle söyleyeyim, ayın böyle on yedisi ile yirmi ikisi, yirmi üçü o aralıkta Hadi hani on beş ile yirmi beşi diyelim, daha geniş tutalım. on beş ile yirmi beşi arasında hep böyle o dönemde gelecek dört tane haber var. dört ayrı yönden, yani kuzeyden, doğudan, batıdan, böyle hani farklı konularda haberler. Biri işle ilgilidir, biri ilişkilerle ilgilidir ama hep hepsinde böyle bir belirlenme söz konusu olacak. Hepsinde bir netleşme, sonuçlar açıklanıyor. Sanki hani dört tane sınav vermişsin de e, dördünü de sonuçları açıklanıyor. Artık ona göre yolunu çizeceksin gibi düşünebilirsin bunu. Hepsi aynı dönemde geliyor. Bunlardan bir tanesi sizi üzecek ama bir tanesi gerçekten böyle e, artık bir şeylere sırtınızı döneceksiniz. O sizi üzen haberle birilerine veya bir şeylere tamamen küsüp böyle sırtınızı döneceksiniz. Artık başka bir yön çizeceksiniz ama diğer üç haber aydınlık sizin için, hatta yani yön çizdiğiniz tarafta artık yanınızda olacak şeyler olarak görünüyor. A harfi, A harfi isminin baş harfi olan bir insan olabilir, bir iş yeri, kurum, kuruluş olabilir. Başında A harfi var. Buradan size çok büyük kısmet gelecek. Ya bu kişinin çok büyük yardımı dokunabilir, size bir fayda sağlamanız için bir şeye vesile olabilir. Ya isminin baş harfi A olan bir mesela şirketle anlaşabilirsiniz, bir işe başlayabilirsiniz böyle bir yerde. E, bu tarz bir şey ama çok büyük kısmet gelecek. Yani maddi anlamda size maddi getirisi çok büyük olacak bunun. Böyle hani şükredeceksiniz. Yani oh e, rahat bir nefes alıp oh çekeceğiniz böyle bir kısmet size gelecek bu A harfinden. Kötü ayrıldığınız, küs ayrıldığınız, yarım kalan bir şeyler varsa arada, özellikle duygusal bir konuda, e, hani duygusal dediysem yani bir ilişki de olabilir, hani ailenizden birisi de olabilir, yani annenizle olan ilişkinizde olabilir. Yıllar önce küsüp ayrıldığınız, e, işte helalleşmeden ayrıldığınız anneniz, babanız, kardeşiniz olabilir yani. E, ama çok hani duygusal bir e, şey var, yarım kalmışlık var burada. E, kalbinizde yara olan bir kırgınlık, bir hani bir karşılaşsak, bir e, birbirimize söyleyeceğimiz birer çift sözü söylesek, e, ondan sonra ayrılıyorsak da yine ayrılsak, içimizde ukde kalanları bir yüzleşsek, yani böyle bir ilişki, yeniden karşılaşma bu insanla e, bir araya geleceksiniz bir vesileyle. E, biraz böyle nasıl desem hani duygusal bir an, böyle iki tarafında gözyaşı dökebileceği, belki e, bir, bir tarafın diğerine çok öfke patlaması gösterebileceği, e, belki yüzünü öbür tarafa çevirip görmezden gelebileceği, böyle duygusal anlamda yoğun e, bir an yaşanacak ama bunun ardı barışma, bunun ardı aydınlık, yani bu yüzleşme, bu beklediğiniz yüzleşme bu vesileyle gerçekleşmiş olacak. Aranızda ev almak, taşınmak, evini yenilemek, eşyalarını yenilemek, böyle bir niyeti olan varsa bunu yapacaksınız. Ay sonunda sevgili boğalar, ay sonundan itibaren böyle yeni bir ev, yeni bir çatı altında görünüyorsunuz ama aynı yerde. Yani o yüzden böyle hani e, nasıl desem bu şey değil, böyle hani taşınma da olabilir, evini yenileme, yeni ev alma da olabilir ama hani sizin kendi çabanızla yapacağınız bir şey, hani böyle dışarıdan gelen bir değişim, yani bir iş, iş değişikliği değil örneğin, hani e, iş yeri değişikliği değil, bu tarz bir şey değil. Yeni bir çatı altında kendiniz sanki bulunduğunuz yerde üstünüzdeki çatıyı değiştiriyorsunuz. E, çok hayırlı, çok aydınlık görünüyor. E, yeni ev, yeni böyle sizin de enerjinizi yenileyecek bir şey olarak görünüyor. Apaydınlık çıkmış zaten, bembeyaz çıkmış. E, sevgili boğalar, ay sonundan itibaren artık yeni bir evdesiniz yani. Yine bakın o oradaki küslük dedim ya, o yarım kalmış duygusal mesele burada bir kucaklaşma olarak çıktı. Ee, yani bu helalleşeceksiniz. Belki hani e, bilmiyorum, hani aileden biri böyle reddedilmiş, küsmüş, böyle bu tarz bir şeyiniz varsa, yani duygusal bir şey de olabilir. Hani yarım kalan bir ilişkide burada artık aile içinde bir e, kucaklaşma, bu kişiyle sarmaş dolaş çıkmışsınız. Yani ne kadar e, orada yoğun bir e, karşılaşmak istemeyen, barışmak istemeyen bir taraf varmış gibi görünse de, gergin bir an gibi görünse de e, burada artık barışma sağlandıktan sonra çok sıkı artık o geçen, ayrı geçen zamanı telafi etmek ister gibi e, birbirine çok sıkı kenetlenmiş bir vaziyette görünüyorsunuz. Evinizin içi de dışı da kalabalık canlarım benim. Hem içeride hem dışarıda hareketli bir dönem olacak sevgili boğalar. Aile ilişkileri de, ya kendi akraba çevrenizde, aile ilişkilerinizde de bir sürü insanla iletişim, git gel, görüşmeler, böyle bağların kuvvetli olacağı, iletişimin kuvvetli olacağı bir süreç. Bir o kadar dışarıda da, iş hayatında ve arkadaş çevresinde de yine hareketli bir dönem yaşayacaksınız. Yani e, siz de hani hareket sizde. Siz neredeyseniz hareket orada, etrafınızda. O yüzden e, böyle bir e, hem içeride hem dışarıda yoğun, e, aktif bir süreç yaşayacaksınız. Kalbinizi kıran üç kişi var. Üçü karşınıza geçip af dileyecekler. Yani hatalarını telafi etmeye çalışacaklar ama üçüne de karşı duruyorsunuz. Üçüne karşı hani red, böyle affetmez bir şekilde, yani e, affetmez derken yani bir küslük de yok ama artık hani onlardan değilsiniz. Yani o üç kişinin artık yanında değil, karşılarında ve belli bir mesafede duruyorsunuz. Bu tavırla onlara yaklaşacaksınız. Özürlerini de bu tavırla dinleyeceksiniz. Yani üç kişi karşınızda böyle e, sizi tekrar kendi yanına çekmeye, af dilemeye çalışacaklar ama geçmeyeceksiniz. Aranızda e, ilişkisi olup da e, bekar olanlar, hani henüz evlenmeyi düşünüyor, ani bir evlilik kararı alabilirsiniz. Böyle aniden gündeme gelen bir e, evlilik kararınız söz konusu olabilir. Güzel aydınlık da çıkmış ama e, sürpriz bir şekilde hadi evlenelim deyip evlenebilirsiniz. Hali hazırda beraberliği olanlar e, böyle bir şey görünüyor.
Ailenize bir maddi kısmet, size değil ama aileden bir başka kişiye güzel bir maddi kısmet gelecek, bir iş yakalayacak, bir iş fırsatı yakalayacak. Ee, o da aileyi bayağı bir rahatlatacak. Hani e, sizin de yükünüzü hafifletecek. Hani ailede ortak bütçede e, herkesin ortaya katkı koyup da yapılması gereken bir ödeme varsa örneğin bu kişi e, sürpriz bir şekilde bir yerden prim alır, ikramiye alır, bir şey alır e, ve o ödemeyi yapar. Hani siz de bur- burada ödemekten kurtulursunuz. Böyle bir şey yani hanedeki diğer insanları da rahatlatacak bir kısmet olarak görünüyor. Bu bir kişiye gelecek olan maddi kısmet. Bu kadar sevgili boğalar, Ekim falınız artık Kasım falında yine görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.